İstanbul'da yaşayan tüm arkadaşlarıma geçmiş olsun öncelikle. Bununla kalsın. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Ve lütfen yeryüzünde sıkışmış bu enerjinin kolaylıkla açığa çıkabilmesini kolaylaştırmak adına yeryüzüne katkı olmayı seçip 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 yapmaya devam edin. Hatırlayalım, genişlememiz bu alanda ve dünyaya katkı olabilecek enerji olmamıza izin vermemiz çok değerli. Çünkü sonuçta dünyada yaşayan bir organizma ve bir enerji salınımı gerçekleştiriyor. Korku çeldirici implantına girmemeye gayret göstererek, biliyorum çok kolay olmadığını, ama bilenler lütfen temizleme cümlesini kullansın. Bilenler lütfen enerjiyi genişletsin. Yeryüzü sihirbazları şimdi tam da bu anda harekete geçme ve merkezde olma ve dünyaya ve kendimize katkı olma zamanı. Hadi bakalım, yeryüzü bizden ne talep ediyorsa algılayın ve o katkıyı olmak için bedenlerinize genişleterek izin verin.